Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şans blokta hayatta kalmaya çalışacağız. Ben oynadım birkaç kere, çok geliştim. Şurada da var. Üstümde zırh varmış, zırhı çıkartayım da şuraya koyayım. Çok uğraştım bunu yapmak için. Bunu buraya koyalım. Bugün hayatta kalmaya yapacağız şans bloğunda bunu. Deniz. Deniz kalbi mi var oyunda? İlk defa görüyorum. Dedektör ray çıktı. Bunlara demir miğfer çıktı. Magma kremi çıktı, düşüyordum az kalsın. Beyaz halı çıktı. Bir tane daha beyaz halı çıktı. Hava, hava roket çıktı. Benim elitram var mıydı? Hatırlıyorum elitram var diye. Ya da bir kere düşmüştüm. O düştüğümde belki düşmüştür o. Aha, elmas çıktı yerinde. Ama aşağı düştü hepsi. Şimdi buraya koyuyorum şunları. Bende var bir sürü. Şu çalışma masasını alayım sadece. Diğerlerini koyayım. Oho, doldu ki burası. Nasıl doldu şimdi? Buraya bir tane de çalışma masası koyayım. Sonra gidebiliriz. Yürü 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 yürü. Buradan da gideceğiz şimdi. Hızlı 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 hızlı. Canım çok az şu an. Bari bir tane ekmek yiyeyim. Şimdi koşmamam lazım, yürüyeceğim. Canım dolsun da. Ya yağmur yağıyor. Şimdi creeper, zombi falan gelecek. Creeper'ı hiç sevmiyorum. Ne gel? Şimdi demir kazmayı kazacağım ben. Elmas kazmamla kırılmasın diye. Oh. Boğuluyorum. Yüzme var neyse ki oyunda. Yoksa ben gideceğim. Yanmıyor ya.
Hep yanıyor. Of, suya düştüm yine. Böyle kalsa. Hadi bakayım birkaç tane daha kasayım. Yine lava düştü ya. Of. Tamam kalsın orada. İnelim. Bekliyoruz öyle. Ben videoyu durduruyorum. Oh çok kazdım. Çok yoruldum. Hep lava düşüyor zaten. Yarısı lava düşüyor. Bir de suya düşüyorum hep. Tamam bu kadar yeter bence, o kadar. Orada end portalı var herhalde. Oyunu bitirmek mi amacım bilmiyorum ki. Hayatta kalmak herhalde. Koy koy. Koy şundan, şunu da koy. Sonra bunu koy. Oraya geç, geçene kadar görüşürüz. Geldim arkadaşlar, burada bir tane end portalı varmış. Ben gidiyorum. Eşyalarımı koymam lazım. Düşersem gidiyor. Kılıcım var mı bilmiyorum. Elle savaşalım. Bu kadar şeyi ne yapayım ki ben ya. Şurada kötü bir şey gözükmüyor. Şuradan geçeceğim ben. Önümde canavar da olmaz inşallah. Hızlı ol, hızlı. Koy şunları. Çim, çim bloğunu böyle koysam. Tam oldu. Biraz şans bloğu kazayım şöyle. Ne çıktı bakayım. Of God. Ben şurayı tamamen kazmayacağım. Toprak yol çıktı. Ekmek, halı. Her zamanki gibi saçma sapan şeyler.
Hayır. Ne çıktıysa düştü. Ne çıktı az önce, ben mi yanlış gördüm? Elmas kılıç çıktı. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy koy koy. Bari şunlardan da alayım da. Buradan giderken şuradan merdivenden. <gasps> Uf, az kalsın düşüyordum. Ölümsüzlük totemi mi çıktı? Yes be. Çiçek, çiçek ne işe yarıyor ki ya? Hep çiçek çıkıyor. Altın çıktı. Bir sürü şey çıktı. Altın elma çıktı be. Neler çıktı bakayım. Çok şey çıktı. Buraya sığmayabilir. Koy koy ölümsüzlük totemini. Bakalım. Koy şunları, koy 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 koy. Bu ne ya? Zırh. Altın, altın elma. Şeker kamışı, çakmak. Ben Nether'a gidebilirim herhalde. Bir çakmağı alayım. Dur. Bunu kırdığımda obsidyen kazanmıyor muyum? Kazanıyorum. Çakmak da burada. Şimdi benim kazmaya ihtiyacım var. Kazma, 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 kazma. Kazma yok. Dur, iyi arıyorum. Bunlar nedir yıldızı? Tamam. Düşmemem lazım. Düşersem çok kötü olur. Hayır, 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 hayır. Çok elim titriyor. Ben şurada sabah olmasını bekleyeceğim yoksa çok korkunç. Videoyu durduruyorum. Bak oldu sonunda be. Gün batımı oluyor. Herhalde. Bakayım burada kazma var mı? Var, hem de elmas, ama ben demir kazmayla ya da elmas kazmayla kazayım. Daha hızlı kazıyorum.
Hadi bakayım şurada. Şurada kazacağım. Bunu bile zor kazanıyor be. En güçlü şeyle. sekiz tane oldu. sekiz tane yapılıyor mu? Herhalde yapılmıyor. şuraya dört. Yok olmuyor. Aha. Karşımda ta kim var acaba? Dev şey var. Beni öldürmez değil mi? Dost canlısı. Dost canlısı. Git. <gasps> Creeper, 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 creeper patlatacak buraları şimdi. Allah. <gasps> Düştü. Çakmak düştü. Şey düşmedi. Çakmak şeyle yakılabilir de nedir? Şey düşmedi neyse ki.